Daha önce başka bir kuruluşla, kurumla çalışmadım. Alikev ilk çalıştığım kurum oldu ve eğer herkes böyleyse ben <laughs> buradan yürürüm bence. Çünkü gerçekten iletişim yolu çok sağlıklı, hepsi çok tatlı insanlar. Yardımcı olmak için bir kere her şeyi seferber ediyorlar. Yani yeter ki biz yardımcı olalım bu arkadaşa, gerisi önemli değil. Süreç çok sağlıklı geçti kesinlikle. Ben Nejdet, yirmi bir yaşındayım. Munzur Üniversitesi'nde gastronomi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Gastronominin yanı sıra tiyatro ile ilgileniyorum. Yazı yazıyorum, dans ediyorum. Fikri aslında önce başka bir kültüre uyarlayarak başvurmak istiyordum. Ama daha sonra izlediğim bir belgeselden esinlenerek ben niye kendi kültürüme uyarlamıyorum bu fikri diye düşündüm. Fikir de şöyleydi: queer tasarımları alıp Osmanlı kültürüne <laughs> uyarlamak. Bunu da ileride yapabilirim ama daha sonra geleneksel Kürt kostümlerine uyarlamaya karar verdim. Iskalamak gerçekten projemle böyle çok paralel ilerledi. Normalde bazı kurumların işte belli bir tema çerçevesinde başvuruları kabul etmesi seni biraz kısıtlayabiliyor ama ıskalamakla benim projem bir bütün gibi oldu. Çünkü Kürt eşcinseller ve bütün eşcinseller bazen bazı kültürleri ıskalayabiliyor. Özellikle L G B T Q plus'ta Vogue denilen bir kültür var ve bunu bence birçok Lubunya ıskalamıştır. Ben de buna dikkat çekmek ve özellikle Kürt Lubunyalara dikkat çekmek için ıskalamakla kendi projemi füzyon haline getirip sundum. Daha önce tiyatro oyunlarında oyuna çıkmadan bir beş on dakika vardır. O an öyle ölmüyorsan <laughs> her şeyi yapabilirsin bence. Sergi için de öyle düşünüyorum. Yani yarın <laughs> sergide heyecandan bir şey olmazsa ben her şeyi yapabilirim bence. Çok heyecanlıyım. Bir sürü insan davet ettim. Sonra tanımadığım bir sürü insan gelecek. Onların fikirleri, görüşleri beni çok heyecanlandırıyor bir kere. Ay, çok heyecanlıyım. <laughs> Bir kere sürecin ilk başına dönmek istiyorum. T Ağustos ayındaydı sanırım. Başvurumun kabul aldığını gördüm. Bundan sonra ne olacak? Çok heyecanlıyım. Elim ayağıma <laughs> girmiş. Sonra Alikev'de çalışan arkadaşlarla iletişime geçtik. Çok tatlıydılar. Bu kadar tatlı <laughs> olmalarını beklemiyordum bir kere. Daha önce başka bir kuruluşla, kurumla çalışmadım. Alikev ilk çalıştığım kurum oldu ve eğer herkes böyleyse ben <laughs> buradan yürürüm bence. Çünkü gerçekten iletişim yolu çok sağlıklı, hepsi çok tatlı insanlar. Yardımcı olmak için bir kere her şeyi seferber ediyorlar. Yani yeter ki biz Yardımcı olalım bu arkadaşa, gerisi önemli değil. Süreç çok sağlıklı geçti kesinlikle. Bazı toplantılara katılamadığım zamanlar oluyor. Bazen ilerlemiyor, can sıkılıyor ama bir şekilde gerçekten birbirimizi tolere etmeyi, birbirimize olumlu anlamda pozitif yaklaşabilmeyi başardık. Bence ben artık Alikev'in bir parçasıyım. <laughs> Artık peşini de bırakmam. <laughs> Alikev'i çok seviyorum. İleriki zamanlar için gerçekten heyecanlanıyorum. Çünkü hani dönüp baktığımda çok samimi bir şekilde bana gelen insanlar var. Benim için bir şeyler yapmaya çalışan insanlar var. Ve ileriki dönemde kesinlikle elimden bir şey gelirse ben de onlar için yapmaya hazırım. Bence hepsi başvursun. <laughs> Durdukları kabahat yani. Alikev diğer oluşumlara göre gerçekten her şeyi çok kolaylaştırmaya çalışıyor bizim için. Diğer fonlara, oluşumlara başvurduğumuzda genellikle çok fazla ince eleyip sık dokuyorlar, çok ayrıntı istiyorlar ve bu bir yerde senin canını sıkabiliyor yani. Sen aslında bir sanat yapacaksın ama oraya odaklanmak yerine o oluşumun senden istediklerini vermeye çalışıyorsun. Bu noktada Alikev işleri çok kolaylaştırıyor. Sana odaklanıyor yani. Sen bunu yap yeter ki gerisi bizde diyor. Yeni arkadaşlarına başvuracakları için çok kıskanıyorum bir kere. <laughs> Ama kesinlikle başvursunlar yani. Ben de iyi ki başvurmuşum diyorum. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bence genç sanatçılar için bir şeyleri kolaylaştırmak onların yolunu açmaya vesile olacaktır bir kere. Genel olarak bilmiyorum, sanki bizleri soğutma, <laughs> işten soğutma adına bir şeyler yapılıyormuş gibi hissettim ama hani Alikev'de bir kere bu böyle değil. Süreç içinde başvurduğum çok fazla fon oldu. Maalesef hepsinden de red yedim. Ama dediğim gibi hiçbir yani Alikev gibi yani işini kolaylaştırmaya, sana yardımcı olmaya yönelik çalışmalar yapmıyorlardı.